Ben İsa Çelik, Uğurlu Belediye Meclis üyesiyim. Başkanıma diyeyim su bize suyumuz eksik diye ben ne yapayım? Gücüm yok, param yok, ben size suyun yapacağım. Ha, bu, ha, burada valimize bak. Ha, ha. Ha, bu su mu? Ha, susuzluktan ölüyoruz. Vali Bey'le görüştüm. Vali Bey bize söz verdi su yapacağını. Ha, valimiz, valimiz de hala o yolun o şeysini bekliyor. Suyun yapacağını bekliyoruz. Ha, hala yapmadı. Vali de Bey de yapmadı.
Bu su nerede, nereden geliyor?
Başkan bizim dağ dibinden geliyor orada. Yukarıdan, yukarı güneşten geliyor.
Borulardan.
Evet, borularla, boru kaldırmıyor. Fazla bıraktıksa boru patlıyor. Mecbur da suyu kesiyorlar. Bazı tarafa yandırıyor, bazı koyu yanıyor. Bizden ne her şey susuzluktan ölüyoruz.
Yani am- e, suyu eksik mi geliyor?
Eksik eksik.
Yani geli eksik geli.
Geliyor eksik ama bu köy husmetlidir. Husmetlidir. Yarısı içi, yarısı içmiyor. Birbirimize girer. Geçen gün kavga yaptık suyun yüzünden. Başkana gidiyorum, başkan diyor ha, yol, valinin yolu açıktır. Gidin valiye şikayet edin. Ben de valiye gittim. Şikayet etmedim. Vali Bey'e diye bir susuzluktur. Başbakanımız diye bir köy susuz kalmayacak. Bir köy yolsuz kalmayacak. Bir yol elektriksiz kalmayacak. Abi biz oldu belediye beş yıldır, beş yıldır da suydur. Üç dönem belediye, üç dönem de susuzluktan ölüyoruz. Bu tür...
Şimdi bizim suyumuz yok, içmeye bir damla suyumuz yok. on gündür, yirmi gündür de bir gün gece o da saat ikide, iki buçuk, üçte suyu bırakıyorlar.
Sintiyen.
Gece millet birbirini yiyor artık suyu, artık birbirimizi artık kimi kimin vanasını kapadı, kimi kimin dinamosunu kapadı.
Sintiyen, sintiyen mama.
iki üç senedir bu su, susuzluk aynen bu şekilde yürüyor. Ben, biz bu kaç senedir buradayız, bir damla su gördüğümüz yok yani.
Git kavun.
Kavga edenler, birbirini dövenler, birbirini öldürenler su için hepsi. Bir damla suyumuz yok. Şimdi herkes gelsin, bütün evleri ara, bir damla içmeye su bulmasın. Ancak kuyu suyundan, barajın suyundan, yani ya da Urfa'dan gidip su getireyik. Başka çaremiz yok yani.
Vali Bey'e söylemiş.
Bu Vali Bey'e daha geçen gün yolunu kesti, Vali Bey'e şikayet etti ki artık kameralar geldi, artık ya suyu gelir ya da gelmez de. Allah bilir yani.
Vali söz verdi.
Vali söz verdi, artık gelir mi gelmez mi onu da Allah bilir.
Valinin, valinin rahmetini bekliyor.
Yani.
Gül gül valinin.
Çocuklarımız bile hasta yani, hastanede yatıyorlar. Çünkü mikroplu sulardan barajın millet kimi suda yüzü kimi çocuklarımıza içirik. Bu çocuk suları hepsi su, suların mikroplu çocuklarımıza içirik. Bunu Allah kabul etmez yani. E, valinin artık şeysinden Allah'tan beklik ki vali bize merhamet etsin. Vali de merhamet ederse zaten su gelir. O da etmezse zaten gelmez.